Herkese merhabalar. Bugün videonun başından da anlayabileceğiniz gibi İngiliz abur cuburlarının tadına bakacağız. Daha böyle şeker abur cuburlarının tadına bakacağız. Ee, burada bir tane mağaza var. Gerçekten tamamen böyle şeker satıyor. Böyle kocaman falan, böyle vitrini falan çok değişik. Neyse oraya gittim. Ee, burada yaşamış büyümüş bir arkadaşımla. Dedim burada ne, hani sen neyle büyüdüysen bana da onları tattır. Çünkü onları tatmak istiyorum. Neler var neler yok diye. Ve de buldum hepsini. <laughs> Şimdi bu çanta birazcık şu şekilde dolu. Ve e, teker teker bakalım hepsini tadacağız. Şimdi ilk önce ben kendim seçtiğim bir şeyle başlamak istiyorum. Arkadaşım bunu bana göstermedi ama e, bununla başlamak istiyorum. Çünkü bu tam böyle şey e, British Retro işte, yani tam İngiliz şekerlerin olduğu böyle bir paket gibi bir şey. İçinde birkaç tane şey var ama hiçbir yerde içinde ne olduğu yazmıyordu. O yüzden şimdi bunu açıp bakacağız <laughs> içinde neler var diye. Tam böyle İngiliz şekerlerin olması gerekiyor normalde içinde. Böyle bir şey çıktı içinden. Bu İngiliz değil, onu biliyorum. Çünkü ben İsviçre'deyken, hatta Türkiye'deyken de bunun tadına baktım. Böyle şeylerden. Kafama takabilir miyim acaba? Takabilirim. Bunları biliyorsunuz zaten. Teker teker şeker. İçinden ne çıkacağını hiçbir şekilde bilmediğim için bu şekilde devam edeceğiz. Teker teker şeker. Arkadaşıma sordum bunlarla ne yapıyordunuz diye. Küçükken <laughs> bunları yemek dışında böyle çekip insanların üstüne atıyorlarmış. Başka bakalım içinden ne çıkıyor. Bu ne? Black Jack diye bir şey. Ufak bir şey, çok yumuşak. Güzel değilmiş. Tadına bakacağım.
It's my worst hated thing in the world. <laughs>
Anason gibi bir şey var bunun içinde. Anason gibi bir şey vardı da meyan köküymüş. Böyle simsiyah Black Jack'ti. Şunu da çıkardım. Komik görünüyor. <laughs> Bunları burada koyayım. Ee, başka ne var? Fruit salad diye bir şey var. Bu da diğerinin aynı gibi böyle. Bu da yumuşak ama diğerinin aynısı gibi. Ama bu galiba şeylisi. Ee, meyvelisi. Aynen. O siyah olanın bu da böyle meyvesi. Hmm, ne tadı var? Ay inanmıyorum. Ne tadı var biliyor musunuz? Şu an çok mutluyum. Şey şekerleri var ya Türkiye'de böyle çubuğa sarıyorlar. Hmm, A V M'lerde falan satıyor. Onun tadı var. Bu tamamen çok seviyorum ya ben. Böyle şey yapıyorlar. Bunun etrafına limon da şey yaparım. Böyle değişik değişik hani bölmeleri var. Çubuğa sarıyorlar. Ne onun şey, o şekerin ismi şimdi bulamadım ama sonra üstüne limon falan geçiyorlar. Hayatımda en sevdiğim şeker kesinlikle. Ve şu anda bunun o tadı var. Yani Türkiye'de her yerde arıyorum, artık yapmıyorlar galiba onu. Bilmiyorum. Ne demek istediğimi anlıyor musunuz? Fotoğraf fotoğraf koyarım buraya da. Tam olarak onun tadı var. Mükemmel. Şu an çok mutluyum.
Asıl burada çok büyük bir şey var. Bu ne? Rainbow Drops diyor bu şekilde. İçinde böyle tane tane garip garip şekerler var. Bu bu şekilde yeniliyormuş. Böyle çok almış olabilirim. Popcorn gibi. Çok güzel. Bu şekilde tatlı popcorn gibi. Çok hoşuma gitti. Farklı farklı renkleri var. Ne kadar görebiliyorsunuz bilemiyorum ama çok güzel. Üç tane. Bu böyle çok şey olanlardan. Bu arada ışık gidip geliyorsa özür dilerim. Londra Allah'tan bir gün güneşli. Güneş sürekli gidip geliyor. Ee, bunlar patlayan şeker. Hepsini denemeyeceğim. Bu şey strawberry. Yani çilek, kiraz ve kola. Çilek en iyisiymiş. Çileği deneyeceğim o yüzden. Bunlar Cenevre'de de var ama içinde şey şeker var. Şekeri batırıyorsunuz. Bunda şeker de yok. Direktman herhalde ağzınıza atıyorsunuz. Bakalım şimdi ne olacak?
Oh,
Görebiliyor musunuz?
too many. It's a bit much. There's too many to feel it. You have to take a little bit.
Hmm. Yarısını yuttum. Boğazımda patlıyorlar şu anda. Şu an boğazımda patladıklarını hissediyorum. Çok böyle pıt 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 atlıyorlar. Tamam. Bu İngiliz şeyi bitti. Bu uydurukmuş ya. Ben bunu çok sevmedim. Yani çok şey var. Ee, ya bildiğim şekerler vardı içinde. Şimdi asıl benim ve arkadaşımın seçtiği şeylere geldik. Buradakilerin yumurtaya karşı davranışı çok garip. Yumurtayı her yerde yiyorlar. Yumurta turşusu yaptılar. Hayatımda asla denemedim. Çok iğrenç geliyor. Ve böyle Cadbury'nin yumurta çikolatası var. Bu bizim gibi Türkiye'de alıştığımız hani yumurta içi boş çikolatalar değil. Bunların içi böyle bir krema. Hani içi gerçekten hani çiğ yumurta gibi. Şimdi göstereceğim size. Bunun içi kremayla dolu. Bu şekilde içinde sarı da var, beyazı da var, çikolatası da var. Kötü değil. Ağır bayağı. Bayağı ağır. İçindeki ne biliyor musunuz? Böyle pastaların üstüne koyulan böyle şekerli bir şey olur ya, sos gibi bir şey. O yani. O yüzden çok fazla. Şimdi böyle bir şey var. Bunu ikimiz de ne olduğunu bilmiyorduk. Isırmıyorum çünkü ısırınca dişlerini çıkıyormuş ama. Şu anda pek tadı yok. Isıracağım. <laughs> Çok böyle sahte bir tadı var. Hafif ekşi. Böyle çilekli gibi, ahududulu gibi neredeyse. Şuna bakar mısınız? Yani çok gerekli bir şey değil. Şimdi Twinkies diye bir şey deneyeceğim. Bu böyle bir aslında kek gibi bir şey ama kekin ortasında vanilya kreması var. Bu Amerikan da olabilir. Tam bilmiyorum ama orada satılıyordu ve burada çok büyürken mesela çok şey yapmışlar. Bizim böyle birazcık dankek gibi gibi bir şey ama daha uzun ve daha böyle şey gibi <laughs> düşünmesem daha iyi olacaktı.
Şey gibi, hmm, birazcık tarçınlı gibi kokuyor. İçi bu şekilde. Birazcık tuzlu gibi sanki. Etrafı tuzlu gibi. Bir de kreması da tuzlu oluyor. Bir şey tuzlu bunun içinde. Çok garip. Ağızda eriyor gibi, çok garip. Ve yağdan da tuzlanmış olabilir. Bayağı yağlı bir şey çünkü. Bilemedim. Şimdi bayağı uzun süredir denemek istediğim şey Harry Potter'ın şekerleri. Bu Harry Potter, Harry Potter'ın Chocolate Frog denilen bir sahnesi vardı. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Ya Ron ya Harry e, kurbağa giyiyorlardı.
These aren't real frogs, are they? It's just a spell. Besides, it's the card you want. Each pack's got a famous witch or wizard. I got about five hundred myself. Watch it! Ah, oh, that's rotten luck.
Oradan herhalde şey yapmış ve her birinin içinde de bir büyücü kartı varmış. Bunun içinde işte Dumbledore, um, Snape, Hagrid, işte Potter Family, ondan sonracığıma Voldemort falan hepsi çıkabilir. Bakın bana kim çıkacak. Ve e, koleksiyon yapılabilecek bir şey bunlar. O yüzden bakın bana kim çıkacak buradan. Ve çikolatası nasıl bir de. Çikolatası inşallah düz normal çikolata değildir. İnşallah sevdiğim birisi çıkar. Aa, Hagrid çıktı. Tamam, ben Hagrid'i çok seviyorum. Hagrid zaten neredeyse Harry Potter'da benim favorim. Burada her yer bayağı çikolata kokmaya başladı. Bayağı hani bazı çikolata şeylerini açtığınızda ağır bir çikolata kokusu gelir ya. Bu şu anda öyle oldu. Süper. Tamam. Kart da çıktı. İlk önce karta bakalım. Bu şekilde Hagrid şeyi var. İçinde böyle değişiyor. Bir tarafında Hagrid var. Bir tarafında nedense yılan mı var? Ejderha mı var? Çikolatamıza geçelim. İçinden de bir çikolata çıkıyor. Bu şekilde kurbağa çikolatamız ve bakalım tadını çok merak ediyorum. Arkasında böyle pütür pütür şeyler var. Acaba ne? Kurbağa tadı var dermiş. <laughs> Yok. Arkasında böyle pütür pütür şeyler, hani normal bir çikolatada hani olur ya böyle patlayan şey gibi. Hani cornflakes gibi bir şey. Onlardan var. Ama güzel. Şimdi videonun son iki şeyine geldik. Ekşi şekerleri deniyoruz. Bu İngiltere'de gerçekten çok fazla ekşi, ekşi şekerler var. Ve bu böyle minik gibi minik geliyor. Mini size extreme sour diyor. Yani ekstra acı. İçinde um, işte vişne varmış, elma varmış, limon, um, karpuz ve ahududu varmış. Hepsinden birer tane deneyeceğim. Ağzıma aynı zamanda atacağım. Yeşil. Limon.
Karpuz. Mor neydi? Black cherry. Ve hepsini ağzıma atmam kötü bir fikirde. Hepsinin tadı şu anda iğrenç. Yaban mersini. Hmm, çok güzel. Midem bulandı. Ki bu arada ben ekşiyi çok seven, yani limonu sade tuzlu yiyen bir insanım. Ona rağmen bana çok ekşi geldi. Ama şimdi geldik ayrı aldıklarımıza. Bunları göstereceğim size. Arkadaşım çok heyecanlı şu anda. İki tane var bunlardan. <laughs> Karpuz. Bu da e, ya yaban mersini ya da ahududu. Bu en güzeliymiş. İlk önce bunu dedi. dedi. Çok şu an öyle bir bakıyor ki ne olacağı şu anda belli değil. Dilim yanıyor.
Don't, don't just suck it.
Ama ağzıma ağzıma böyle ah. Tüylerim diken diken oldu. Ah, çok kötü. Şimdi karpuz olanı deneyeceğim. Arkadaşımla yarışacağız. Bakalım kim daha fazla ağzını tutabilecek. Three, two, one, go. Ağlıyor. I can't. Şu an hala boğazımda böyle ekşilikler var. Çok kötü. Gözlerimden yaş gelecek <laughs> neredeyse. Neyse. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Eğer gittiyse videoyu bolca beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ee, beğenilirse bir ikinci versiyonu da yapabilirim ama şu an boğazım çok kötü, konuşamıyorum. Dediğim gibi umarım bu video hoşunuza gitmiştir. <laughs> Bundan sonraki videolarda görüşürüz. Dilimi hissetmiyorum. <laughs> Bye bye.